Önce zaten of. Ondan önce işte doğum günümdeki yemişim. 9 gün önceki video. Zaten 2-3 tane video çekmişiz 9 günde. 2 tane yani 3 tane yayın.
Hı hı. Allah Allah, niye ki?
Bilmiyorum.
<clears throat> Niye ki telif yedik anasını satayım?
Tam da tam da bakamadım. Ya doğum günümde müzik açmıştık belki ondan.
Hmm. Doğru, müzik falan açmıştık kanka. O zaman ondan olabilir o zaman aşko, ne diyeyim. Ama biz senin
Ve her videonun sonunda bakıyordum ben. Nasıl bakmadım ona bilmiyorum. Ya bundan sonra hepsine bakacağım ya.
Kanka şöyle bir şey var. Ee, mesela biz biz o günü sen söyle ama zaten Perşembeden Cuma'ya bağlayan gece açtık biz yayın farkındaysan.
Dikkat edeceğim.
Senin doğum gününde yayın açmadık.
Aynen.
Ali, hoş geldiniz arkadaşlar.
Of ya. Bu Buğra merhaba. Emsal kanka hoş geldin.
Yani biz çünkü senin doğum gününde açmadık yayın kanka. Ondan sonra hafta sonu herhalde cumartesi günü açtık. Pazar da açmadık.
Ha ha, doğum günümde açmadık. Doğum günüme şey yapan günü açtık. Doğru, o 9 gün olmuş işte. O gün o gün o gün videoda telif yemişim.
Ha, ondan sonra cumartesi günü baya bir geç açtık kanka. Pazar günü açmadık.
Ya kanka ben nasıl bakmadım ya?
Pazartesi açtık.
Selam sen nasıl bakmadım?
Vallahi bilmiyorum kanka.
9 gün içinde ben doğru düzgün girmedim ya. Bak bir dahakine gireyim bari. Hiç girmedim.
Hı hı.
Doğru düzgün yayın açmıyoruz. Video
Kanka en son diyorum ya pazartesi, en son pazartesi günü yayın açtık kanka. Ben yemekten sonra gelmiştim ya.
çekebilirim biliyor musun?
Yani pazartesi günü açtık en son kanka yayın. Bir hafta olacak şurada. Bir haftadan beri hiç yayın açmıyoruz aşko.
Şey diyebiliriz. Hani kedili evde nasıl temizlik yapılır diye video çeksem çekilir yani. O kadar artık çok yoruldum.
Evet. Hmm.
Of.
Yok biz o yarın da.
Kanka bir de kediler var. Temizlik falan da onlar yapılmıyor ki. Kanka çok korkuyorlar.
Evet kanka.
Sadece süpürgeyi görmeleri onu oradan oraya oradan oraya zıplıyorlar. Abi ben kocaman süpürgeyi arkama nasıl saklayayım? Bak daha çalıştırmadan.
Yok.
O, sadece odadan odaya getiriyorum süpürgeyi. Sesini açmadan. Ay ay. Kanka şöyle bir konuşurken açalım dedik ama yok kimse yani.
Baksana şey emsalsiz ne yazıyor?
Sana ya ne yazıyor? Selam kanka dedi. Başka bir şey gelmedi ki bana.
Şey yazmış. Kanka şu Koreli sanatçılar yok mu? Lisa Cop Neyse short yap ile acayip izlenme abone geliyor.
Hı, tamam.
Ha, Lisa, K-pop, Nancy, okey.
Loki Boy hoş geldin. Aman aman nereye gelmişsin sen bakayım?
Lebuk Lucky Boy, merhabalar, hoş geldin. Okey, yaparım emsala. Var ya artık hiç uğraşmıyordum, yapacağım artık. Üstüne düşeceğim ne abone.
<chuckles>
Milletin kız kanka millet 3-4 haftada yani bini geçiyor, 2000'i geçiyor. Ne ara geçiyorlar ben anlamıyorum. Ama hep shortlarla bir de başkalarının videolarıyla da geçmişler.
Bak Niyazi 2 saat oldu yükledim. 1300 izlenme almış.
Ha, benim de öyle canım 2 saatte. Ondan sonrası gelmiyor emsal. Yoksa gelirdi.
Hı hı.
Ben kanka mesela 3 benimki de 40 dakika içinde 5000 oluyor izlenme. Bak 40 dakika içinde 5000 oluyor. Bir daha da yok. Veya diyelim bir saat içinde 2000 izlenme oluyor. Bir daha da yok. Bazılarının o kadar çok açık ki şeyi.
Aynen.
Algoritması o kadar açık ki bazılarının videosu falan çok izleniyor.
Öyle aşkım. Evet Loki, aleykümselam. Burası evet aile yayını.
Evet Loki Boy. Zeynep merhaba, hoş geldiniz.
Hepimiz arkadaşız, kardeşiz.
Güzel sohbet. Seviyeli sohbet arkadaşlar. Aslında biz yayın açmadık kaç gündür de.
Aynen.
Şöyle bir 5-10 kanka 5-10 dakikalığını açayım diye açtım.
Evet.
<laughs>
Hı hı.
Ama bayağı geçmiş bu kanka.
Zeynep aleykümselam. İyiyiz. Seni sormalı şükür.
Saat 4 olmuş. Ha emsal var da benim algoritma dışarıda çalışmıyor. Kimse 4-5 kişi. Benim algoritma hiç dışarıda çalışmıyor. Evde çalışıyor. Ben bunu anlamadım. Dışarıda açsam
Evet aşkım.
buralarda dağ bahçe var da. Ben yokum işte <laughs> ortada. Selam arkadaşlar.
<chuckles>
Lütfen hoş geldiniz. Like atar mısınız? Ya da keyfiniz bilir.
Şey Mert gelmedi mi? Haberi yok mu yayın açacağımızdan?
Yazık TikTok'tan bekliyor. Sonra yazmadın mı?
Yazdım yazdım.
Şimdi TikTok'ta da nasıl yapacağımı da bilemedim.
<clears throat>
<laughs> Ah emsala. Öyle işte Erhan. Senin nasıl gidiyor hayat? Buralar çok hiç iyi değilim. Akont ne yapıyorsun? Nokta nokta yollayıp duruyorsun. Akont.
Spam yapmaya çalışıyor kanka.
Sorun mu var?
Spam spam.
Hayır, öyle yaparak ne yapmaya getiriyor eline bilmiyorum ki.
Bir bok geçmiyor işte ama ne yapacaksın? Bak işte. Zekalı ya. Hayrullah aleykümselam hoş geldin.
Ayullah hoş geldin, merhabalar.
<laughs>
Ay Emsal hiç var ya ne konuşmak canım istiyor.
Kanka geri sayım başladı. Geri sayım başladı aşkım. Oo Mert aleykümselam hoş geldin ablacığım.
Hmm. Ne şey istiyor canım, ne konuşmak ne bir eğlenmek, bir şey yapmak. Böyle yatayım, filmimi izleyeyim. Mert'cim hoş geldin. Baytar etme etme. İyi, sizler nasılsınız? Hayrullah.
Ya Baytar saçma sapan şey yapma ya Allah'ın aşkına.
Sana Yasemin ablan yazmadı mı? O dedi bana. Yasemin ablan gelince açacağız orada. Valla ben de anlamadım emsal. Hiç içimden bir şey gelmiyor. Ay Mustafa hoş geldin. Nasılsın? Ay sorma Mustafa ya. Bu saatte açtık. Bu saatte.
<laughs>
5-10 dakika.
Aynen Mustafa ya. Bayağıdan beri açmadık yayın. Hoş geldin bu arada.
Kanka orada mısın?
Hı hı. Ne oldu?
Telefon. Gönder onu ya. Malı gönder. Spam attı bana gerizekalı. Ne olacak?
Fark ettim. Kanka kapatalım yayını.
Başkasının yanına gönderiyor. Hey yarabbim. Ay ne bok yiyorsun? İki tane aynı hesaptan geliyorsunuz. Ne yiyorsunuz? Anlamadım ki. Ne yapmaya çalışıyor bu millet?
Kanka iki tane değil anasını satayım. Kaç tane hesapla geldi şimdi? Kaç tane hesapla geldi account account diyor. Götüne bir tane tövbe yarabbim ya.
Kim bu ya?
Kanka kapat yayını ya. Kapat.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir mal dalandı bize. E kanka 5 kişi engelledik. Ne bu?
Ya aynı kişi zaten. Bot yani. Bot spam yapıp duruyor işte.
Nasıl yapıyor?
Ne bileyim ben.
Hani amacı ne? Tövbe yarabbim. Kanka bir şey var bunda, neyse.
Tamam, kapatıyoruz kanka o zaman. Kapatalım.
Kapatalım yani, bu ne böyle? Bulut hoş geldin de kapatıyorum.
Bulut hoş geldin. Aleykümselam ama kapatıyoruz yani. Gerizekalının birisi ikide bir spam atıp duruyor. Kanka spam yiyeceğiz. Yürü kapat.
Bunu nasıl yapacağız Emsal, bilmiyorum ki.
Valla Bulut'tan şurada 10 dakika önce açtık ama ikide bir account diye birisi yani spam atıp duruyor. Ve yani biliyorsun bir haftadan beri hiç yayın açmamıştık ama yani sağ olsun yani insanlar çok saçma sapan şeyler yapıyor.
Kız nasıl yapacağız biz bunu? Ben bilmiyorum ki nereden yapacağımızı da.
Abone modunu alacaksın kanka ve belirli bir limit koyacaksın.
Kanka nereden alacağım?
Onu ben sana şimdi nasıl tarif edeceksin edeyim ya. Yukarıda orada bir yerlerde ayarlaması olması lazım kanka. Abone diye. Mesela onu şey de yapmıştı, Hatice de yapmıştı kanka.
Nasıl yapıyorum da bilmiyorum ki ya. Yok bende. Yok zaten telefonum yan döndü.
Aynen Emsal ya. Selçuk Coşkun hoş geldin.
Lazım lazım. Selçuk hoş geldin, merhabalar. Bulut ne yaptın, nasılsın? Yok kanka olmaz. Kapatalım. Yok yani uğraşamam ben bu malla.
Tamam. Tamam kanka, kapatalım hadi bay bay.
Görüşürüz canım. Bay canım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bulut kusura bakma.